Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine çok güzel bir çalışma ile karşınızdayım. Bu şekilde kalp anahtarlıklarımız var. Dekoratif amaçlı kullanabileceğiniz gibi anahtarlık, çanta süsü vesaire olarak da kullanabilirsiniz. Evet, bu güzel kalp anahtarlığın yapımına hemen başlamak istiyorum. Gerekli olan tek şey sıfır numara tığ. Şöyle yakından. Evet, sıfır numara tığ. İstediğiniz, dilediğiniz renkte, dokuda ipler ve çok az miktarda dolgu malzemesi olan elyafa ihtiyacımız olacak. Hemen başlamak istiyorum anlatmaya. Evet, şimdi şöyle özellikle marka belirtmemeye çalışıyorum iplerde. Evinizdeki her türlü iple örebilirsiniz. Mavi renk kullanacağım bugün. Şöyle güzel bir ton. Bunun markası şöyle göstereyim, kar topu. Şimdi kağıdını çıkardıktan sonra mutlaka hangi ipi kullanmıştınız diye soru gelecektir. Onun için gösterdim. Herhangi bir sponsorluk anlaşmam yoktur hiçbir marka ile. Bir de biz buradan marka belirttiğimiz zaman iplere daha çok zam geliyor. Bu da herkesi olumsuz etkiliyor. O yüzden evdeki kalan artık iplerinizi değerlendirin. sıfır numara tığımı aldım. Hemen şöyle zincir çekmeye başlıyorum. Bir tane sıkılama zincir çektim. Onu saymayacağım. bir, iki ve üç. üç tane zincir çektim. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Evet, üç tane zincir çektim. Hemen ikinciye bir tane sık iğne. Onun yanındakine de bir tane sık iğne. Bir zincir çektim. Örgümü çevirdim. Şöyle her sık iğneye çift sık iğne yapacağız. iki, üç, dört. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Şu kenardaki ilmeğime iki tane sık iğne yaptım, artırma yaptım yani. Ortadakileri düz örüyorum. iki. Sondaki ilmeğimi yine artırarak iki tane sık iğne yapmış oldum. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Bir tane artırma yapıyorum. Yine kenarlarda hep artırma yapacağız belli bir aşamaya kadar. Aradaki ilmekleri düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Kenardaki ilmeğime yine çift sık iğne yaparak örgümü artırmaya devam ediyorum. Bir tane zincir çektim, örgümü çevirdim. Kenardaki ilmeğimi artırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Son ilmeğimi yine çift sık iğne yapıyorum. Dönüşlerde hep zincir çekeceğiz. Bir tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Yine kenardaki ilk ilmeğime çift sık iğne yapıyorum. Diğerleri düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son ilmeğime yine çift sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Yine ilk ilmeğime artırma yapıyorum. Diğerleri düz. bir, iki. Evet, şu dolaşan ipimi hemen açıp geleceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane düz bir şekilde ördük ve son iki tane, son bir ilmeğime iki tane sık iğne ördüm. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Yine aynı işlemi yapacağız. Başta ve sonda artırma, ortadaki ilmeklerimiz ise düz. bir, iki, üç, dört, beş, on iki tane düz ördüm. Son ilmeğime yine çift sık iğne ördüm. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Yine başta artırma yapıyorum.
on üç, on dört tane düz ördüm. Son ilmeğimi yine artırma yaptım. Bir zincir çektim, çevirdim. Şöyle baştaki ilmeğimi yine artırdım. Ortadakiler düz. on beş ve on altı tane düz ördüm. Son ilmeğimi yine artırdım. Bir zincir çektim, çevirdim. Şimdi kaç sıra örmüş olduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci sırada bir sıra düz öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yapmayacağız. Her ilmeğe bir tane sık iğne. Bu sırayı düz öreceğiz. Daha ince bir iple örerseniz çok daha minik bir kalp elde edersiniz. Bakın bundaki sayıyla bundaki sayı eşit birbirine. Sadece iplerin doku farkı var. Biraz daha kalındı. Daha büyük bir kalp elde ettim. Dilerseniz bu sayılarla e, e, evet, aklıma gelmedi şimdi ipin adı. <laughs> Kadife ip, evet. Kadife ipler var ya, büyük e, kalın olanlar. Onlarla ya da daha kalın tığlarla örerseniz çok daha büyük bir kalp elde edebilirsiniz. Yastık gibi dekor amaçlı kullanabilirsiniz. Bu sıramızı bu şekilde düz ördük. Evet, sayılarla uğraştığımız için hemen bir anda bazı şeyleri toparlayamayabiliyorum. Bir sonraki turu düşünüyorum şu an. <laughs> Evet. Şimdi hemen on ikinci sıramızda bir artırma yapalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane düz. Son ilmeğimiz yine artırma. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Bu sırada düz öreceğiz. Artırma ve eksiltme yapmadan her ilmeğe bir tane ilmek olacak şekilde düz örelim. Evet, on dördüncü sıraya geçtik. on dördüncü sırada bir tane artırma yapıyorum. Kalan ilmekleri düz öreceğim. E, ta ki bu son ilmeğe kadar. Yine aynı şekilde düz örelim. Evet, düz ördük. Son ilmeğimi yine çift yaparak artırdım. Örgümü çeviriyorum. Bir sıra düz öreceğiz. Artırmaya da eksiltme herhangi bir şey yapmadan düz örelim. Evet, şimdi farklı bir işlem uygulayacağız. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Sayıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane sık iğne ördüm. Bir zincir çektim. Örgümü çevirdim. Evet, bu şekilde. Şimdi şu ilk ilmek ve onun yanındakini tek seferde çekiyorum. Eksiltme yaptık. Kalanları örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim.
Şöyle yine ilk ilmeğimi tek seferde çekiyorum. Örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Evet, şu sondaki ilmeği de azaltacaktım. Pardon. yedi tane sık iğne örelim. Son iki ilmeği yine şu şekilde azaltalım. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Şöyle hemen tekrar eksiltme yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Zincir çektim, örgümü çevirdim. Yine eksiltme ile başlıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde son ilmeğimi de aldım. Bir zincir çektim, örgümü çevirdim. Tekrar bir eksiltme. Bir tane ördüm. Son ilmeği de eksiltiyorum. Zincir çektim, çevirdim. Burayı şu şekilde yapabiliriz. En üst kısmı. Hepsini tek seferde çektim. Bir tane zincir çekeyim. Hemen ipimi kesiyorum. Bunun aynısından aynı sayılarla şu kısma öreceğiz. İpimi takıyorum.
Dilerseniz şu ortaya da takabilirsiniz. Eksiltmeye buradan başlamak adına. Evet. Yandaki ilmeği geçtim. Şöyle bir tane eksilttim. Burada yaptığımız gibi yukarı doğru sağdan soldan eksilterek örelim. İpi şu kenardan takacağım şimdi. Burayı da göstermek istiyorum. iki, üç, başlangıç yerini göstereyim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane sık iğne ördüm. Bir tane zincir çektim. Örgümü çeviriyorum. Şimdi eksiltmelere başlayabiliriz. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir sıra on iki x olarak örelim. Karşı sırada yaptığımız gibi on, yedi, beş diye eksilterek kenarlardan örelim. Evet, iki parçayı aynı şekilde ördükten sonra şöyle üst üste koyuyoruz. Ve bütün kenarını şu şekilde öreceğiz. Sık iğne ile. Şöyle karşılıklı kenarlardan geçişler yaparak örelim. Aralardan elyaflar çıkmayacak şekilde tüm örgümüzün kenarlarını bu şekilde sık iğne ile öreceğiz. Şöyle biraz daha sıkı olabilir.
Evet, bu şekilde bütün kenarını örelim. Bakın örgümüz birleşti. Ters çevirerek kullanmayacağız. Bu şekilde kullanacağız. Evet, devam edelim. Bütün kenarını sık iğne ile örüp birleştirelim. Evet, bütün kenarı bu şekilde ördükten sonra şurada az bir yer kaldı. Oradan son olarak bir miktar elyafı içine yerleştireceğiz. Şöyle elimizle ya da tığ yardımı ile yerleştirerek içini dolduralım. Evet, içini yeterli miktarda elyaf ile doldurduktan sonra örmeye devam edelim. Şöyle kenarlardan sık iğne ile örüyoruz. Çok şık, çok güzel bir model oluyor. Hem yapımı da oldukça basit. Umarım kolaylıkla severek yaparsınız sizler de. Şöyle son karşılıklı örgümüzü de tamamlamış olduk. Bu şekilde şu kısma biraz elyaf çekeceğim alt taraftan. Evet, dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama şu kenarındaki bakalım kirpikleri de yapalım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Hemen şöyle yanındakine değil, onun yanındakine ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Bir tane atladım. İkinciye ilmek kaydırma yaptım. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Bütün kenarını.
Ya da farklı bir yöntemle yapacağım. Şöyle ilmeğe batıyorum, tığımı çeviriyorum. Sık iğne olarak yaptım. Tığımı çevirdim. Siz hangisi hoşunuza giderse o şekilde yapın. İkisini de göstermiş oldum. İkisi de şık ve güzel duracaktır. Bunda farklılık olsun. Bu şekilde yapıyorum. Evet, bütün kenarına aynı işlemi yapacağız. Bu şekilde devam edin. Evet, gerçekten çok şık, çok güzel bir kalp oluyor. Hemen son birkaç tane daha birlikte yapalım. Bunda ilmekleri atlamayın. Aralarda boşluk kalmasın. Her sık iğneye aynı işlemi yapacağız. Şöyle bakıyorum. Son sık iğneyi de aynı işlemi yapıp tamamlayalım bu işlemi. Ufak bir detay yapacağız. Evet, şöyle de ilmek kaydırma yaptım. İpimi biraz uzun bırakıp keseceğim. Şöyle görüntü açısından herhangi bir sıkıntı olmadı. Buraya biraz daha elyaf çekelim. Evet. Kalan ipimi de şöyle içeriden ortaya doğru çekeceğim. Onunla anahtar takma yeri yapacağız zincir çekerek. O bir kalsın.
Şöyle bir detay ya da şuraya siz nasıl konumlandırmak isterseniz şöyle güzel olacaktır. Ya da böyle ortaya inci dikebilirsiniz. Hemen şu çiçeğin yapılışını da anlatıp videomu bitireceğim. Evet, tığımızı alıyoruz. Sihirli halkamızı yaptık. Şöyle bir tane sıkılama zinciri ve bir, iki, iki tane zincir çektim. Tığıma ip aldım. bir, iki, tığıma ipi aldım. İki seferde çekiyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Ortaya bir tane ilmek kaydırma. Evet, bu şekilde altı tane ya da beş tane, bir, iki, üç, dört, beş tane yaprak yapalım. Evet, bu şekilde oluşturduktan sonra sihirli halkamızı çekip kapattık. Bunu e, Envit videomda anlatmıştım çiçek yapımını. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle ortasına bir tane inci koyarak dikeceğim. Evet, son olarak şöyle arta kalan uzunca bıraktığımız iple zincir çekeceğiz ve anahtarlığa takma yeri yapacağız. Çok da büyük olmasını istemiyorum. Evet, bu şekilde yeterli. Şöyle arkaya doğru geçiş yapacağım. Evet, bu güzel videomu da umarım beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Geri bildirimleriniz bizim için çok değerli. Evet. Kanalıma ücretsiz olarak da abone olup takip edebilirsiniz. Tüm modelleri eksiksiz bir şekilde görmek için. Evet. Şu kalan ipimi de hemen keseceğim. İçinde gizleyeceğim. Evet, yine çok güzel bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle yakından bakalım. İkisi de aynı sayılarla örüldü. Dediğim gibi sizin kullanacağınız iplerinizin ve tığınızın numarası bunların ebatını, boyutunu değiştirebilir. Evet, bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.